Metin abi iyi günler. Kamante F bir salçalık domates. Domates, domateslerin durumu bu şekil. Buna şimdi dikerken iki buçuk litre Bilkasol sıvı solucan gübresi kullandım. Bundan sonra can suyuna iki buçuk litre dört bin köke. Bundan sonra bir on gün falan sonra beş litre sıvı solucan gübresi, beş litre de sıvı kükürt kullandım. Kimyasal gübre kullanmadım şu ana kadar. Şimdi kazımını yaptık. Tekrar suluyoruz. beş litreden devam ediyorum. Durum bu şekil. Gayet güzel gözüküyor yani şu ana kadar.